Aslan burcu erkeğinin belirgin özellikleri. Doğuştan lider ve kendine güvenli. Aslan erkeği genellikle doğal bir liderlik vasfına sahiptir. Kendine güvenir, karizmatiktir ve dikkat çekmeyi sever. Ortamlarda genellikle fark edilir. Cömert ve eli açık. Sevdiklerine karşı oldukça cömerttir. Hem maddi hem de manevi olarak vermekten hoşlanır. Yardımsever ve koruyucudur. İlgi odağı olmayı sever. Dikkatlerin üzerinde olmasından, takdir edilmekten ve övülmekten hoşlanır. İlgi görmediğinde veya takdir edilmediğinde motivasyonu düşebilir, hatta küsebilir. Gururlu ve onurlu. Gururu onun için çok önemlidir. Eleştirilmekten veya küçük düşürülmekten hiç hoşlanmaz. Gururu incindiğinde oldukça sert tepkiler verebilir. Sadık ve koruyucu. İlişkilerinde aşk, arkadaşlık, aile oldukça sadıktır. Sevdiklerini koruyup kollar, onlara sahip çıkar. Partnerine karşı oldukça sahiplenici olabilir. Tutkulu ve romantik. Aşk da tutkulu, ateşli ve romantiktir. Partnerini şımartmayı, ona jestler yapmayı sever. İlişkisine heyecan katmaktan hoşlanır. İyimser ve enerjik. Genellikle hayata pozitif bakan, enerjisi yüksek biridir. Etrafına neşe ve coşku saçar. Ancak morali bozulduğunda bu enerjisi tam tersine dönebilir. Yaratıcı ve dramatik. Sanatsal yönü güçlü olabilir. Kendini ifade ederken biraz dramatik ve gösterişli olmayı sevebilir. Hayatı dolu dolu yaşamayı hedefler. İnatçı. Sabit bir burç olduğu için fikirlerine sıkı sıkıya bağlı olabilir ve inatçı davranabilir. Kendi bildiğini okumayı sever. Lüksü ve kaliteyi sever. Konforuna düşkündür. Kaliteli eşyaları, iyi mekanları, lüksü ve gösterişi sevebilir. Kendini ve sevdiklerini şımartmaktan hoşlanır. Cesur. Zorluklar karşısında genellikle cesur ve atılgandır. Risk almaktan çekinmeyebilir. Dikkat edilmesi gereken yönleri. Egosu yüksek olabilir. Kendine güveni bazen aşırıya kaçıp egoya veya kibre dönüşebilir. Eleştiriye kapalı olabilir. Gururu nedeniyle eleştiriyi kişisel algılayıp savunmaya geçebilir. Dominant olma eğilimi. Liderlik vasfı bazen baskınlık kurma veya kontrol etme isteğine dönüşebilir. Sürekli ilgi beklentisi. İlgi odağı olma isteği, karşılanmadığında hayal kırıklığına veya huysuzluğa yol açabilir. Özetle, Aslan burcu erkeği, karizmatik, cömert, sadık, koruyucu ama aynı zamanda ilgi bekleyen, gururlu ve zaman zaman dominant olabilen bir yapıya sahiptir. Güçlü duruşu ve sıcak kalbiyle dikkat çeker.